Şeker bulmakta zorlanıyoruz. Hatta biraz önce yan taraftaki büyük zincir markete gittik. 3 ayrı şahıs gönderdik. 3 ayrı şahıs şeker aldı. Birimiz alamadık, vermiyorlar. 3 ayrı şahıs ayrı ayrı şeker aldık. İşte şekerimizi, yağımızı böyle temin etmeye çalışıyoruz. Nakit para zamlı, fiyat çok yüksek olmasına rağmen istediğimiz miktarda şeker ve yağ alamıyoruz. 3-4 farklı kişi gönderiyorum şekerimi, yağımı temin edebilmek için. Zaten fiyat 4'e katlandı. Fiyatı 4'e katlanmasına rağmen nakit para bulup buluşturup alamıyoruz şu an. 1980'lerdeki gibi o duruma geldi şu an. Şeker, yağ şu an o durumda. 1980'li yaşıyoruz. Yaşatıyor, anımsatıyor bize ve yaşatıyor. İşte böyle mücadele veriyoruz. Zamlar çok fazla etkiledi. Özellikle bizim sektörü vurdu zamlar. Çünkü bizim sektörde yağ ve şeker, un. Bizim ana maddemiz, temel gıdamız bunlar. Halkın da temel gıdası, ana maddesi bunlar. Fakat en çok zamlanan, en çok zarar gören bizim sektör oldu. Bu sektörün sebebi de zamlar.
Sıkıntılar ortaya çıkmıştı. Rus güçlerinin bazı
Girdi maliyetindeki artışlar bizi son derece etkiledi. Çünkü ürettiğimizin, yaptığımızı üretip sattığımızı karşılayamıyoruz. Üretim yüksek, üretim maliyeti yüksek, satışlara fazla yansıtamadığımız için bizi son derece olumsuz etkiledi. Ve bununla cebelleşiyoruz şu durumda biz. Yani örneğin bizim ham maddemize %200 ve 300 arasında zam geldi. Biz bunu ancak satışımızda %10, %20 olarak yansıtabildik satışa. Yani %20 en fazla yansıttık fakat %200 ile %300 arası zam yedik. Aldığımız ürün %200, %300 zamlı. Biz bunu fiyatlandırdığımızda ürünle satışımıza %20, %15 ancak yansıtabiliyoruz. Para kazanmak değil de ayakta durabilmek mücadelesini veriyoruz şu an. 10 dakikaya çıkıyor. Tamam, bekliyoruz. Olur.
Bunun bir şekilde önlemini almaları gerekiyor. Geçen yıl, önceki yıl, bu tarih boyunca yağ, un, şeker nasıl zamlandıysa, nasıl %10, %5, %3 neyse o oranlarda gidiyordu da bu sene ne oldu? Tarlalar mı kurudu? Tarlalar sel mi bastı? Ya da ne oldu da böyle birden artış oldu? %200 artış. Bunun önlemini almalarını kendilerinden, yetkililerden daha sıkı bir çalışmayla, daha sıkı bir denetleme yaparak bunun önlemini almalarını önemli rica ediyorum. Artık insanların ya da bizim gibi esnafların, bizim yaptığımız işi yapan esnafların tahammül aşaması bitti. Tahammülü kalmadı. Artık yetkililerden bir çare bulmalarını önemli rica ediyoruz. Son noktamıza geldi, can çekiştiriyoruz, ölmek üzereyiz. Yetkililer ne yapıyorsa yapsınlar, düzgün çalışsınlar, mücadele versinler. Ben 18 saat, cumartesi pazar dahil 18 saat çalışıyorum bu müesseseyi ayakta tutabilmek için. Yetkililer de beni örnek alsınlar, model olsunlar. Ben onların modeli olayım. 12 saat çalışsınlar, yan gelip yatmasınlar, memleketi kurtarsınlar. Memleket şu an gidiyor. Gidiyor. Kendileri gidiyormuş, önemli değil. Memleket gidiyor. Memleketi kurtarmak için çalışsınlar. Koltuktan vazgeçsinler, koltuktan kalksınlar.
Sola bakın.